Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Evet, bu bir satış duyurusudur, haberiniz olsun. Satış duyurusunu bu sefer erken açacağım. Çünkü hastaneye yatacağım, haberiniz olsun. Satışı yapacağım. Pazar günü 15.05'te yine aynı saatte. Ama videoyu alamam. Alabilirsem de ses kaydı olmaz. Arkaya küçük bir müzik koyarak videoyu yüklerim YouTube'a. Ama şöyle ne zaman yüklenir onu da bilmiyorum. Şimdi bunu hemen çekip yükleyeyim. Çünkü yarın hastaneye yatacağım. Yani cuma günü yatacağım. Şöyle ürünleri göstereyim. Yüzer tane olanların hepsi zaten satacağım. Tereyağı biriktirdim bu haftada. Zaten standart ürünlerimiz var. Keçi peynirimiz var. Bunun adı neydi? Biberli mısır ekledim. Latte ekledim bu arada, haberiniz olsun. 2000 tane ürün olacak toplamda. Bazıları eksik. Ben onları pazara kadar ayarlarım. Bu satış duyurusu olduğu için hemen çekip atayım dedim. Çünkü dediğim gibi hastaneye yatacağım. Diyecek başka bir şeyim yok. Hızlı bir şekilde video yüklemem için kısa tutayım. Oyuncu etiketim bu. Yeni gelen arkadaşlar var. Onlar da lütfen abone olursa çok sevinirim. Sadece satışa katılıp gidiyorlar. Bir de videoyu beğenirseniz benim için çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Pazar günü yine aynı saatte 15.05 satışımız olacak. Eğer ki o gün hastanede yatacağım için bir aksilik olursa adımı değiştiririm. Satış iptal oldu yazarım. Haberiniz olsun. Başka diyecek bir şeyim yok. Ekleyeceğim bir şey olursa da kısa video olarak shorts'a yükleriz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.